Of! Hay hak! Efendim merhaba, merhaba. Ben Deniz Hacı İvaz. Efendim benim kadim dostum, güzel arkadaşım Karagöz'üm gelse, iki söyleşi yapsak. Ben söylesem o dinlese, o söylese ben anlatsam. Hacivat benden de tokatları yese. Ah Karagöz'üm, sevgili Karagöz'üm, sen niye böyle söylüyorsun yahu? Hacivat, senin sesini duymaktan yoruldum da ondan yahu. Aman Karagöz'üm in aşağı şöyle iki lakırdı edelim seninle. <laughs> Hacivat defol git, işim gücüm var diyorum sana yahu. Aa, hay bana pancar, hay bana pancar deyip deyip durma şurada. Haydi bakayım. Yar bana bir eğlence medet aman aman. Kafana şimdi geliyor düdüklü tencere zaman zaman. Aman Karagöz'üm gel yahu. İniyorum bak aşağı, haberin olsun ha. Aman Karagöz'üm gel gel. Bak fena olacak, haberin olsun. Aman Karagöz'üm.
Bir Ramazan daha geçti.
Haydi bakalım sen sen. Aman aman efendim çekmeyin sakalımı.
Karagöz ve Hacivat yine kavga etti.
Amanın hoppala hoppala güm hop bam.
Türkiye tarihinde ilkleri yaşadı. Mücadeleleri, çatışmaları, kırgınlıkları.
Amanın aman bay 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 yahu.
Bu topraklarda yaşayan ey güzel insanlar!
Amanın kepçe kulakları pancar turşusu gibi burnu bay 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 bay.
Tüm sorunlarımıza rağmen binlerce yıldır yaptıkları gibi huzur içinde yaşamak için her türlü engeli aşacaklar.
Ay şöyle bir doğrulayım bakayım yahu. Hacivat.
Yeter ki hoşgörü olsun. Bayramımız kutlu olsun.